Tevbe 50 Kırık Meal. İn tusib, isabet ederse kime, ke sana ne, hasenetün, güzel bir şey, tesü, kötü eder kimi, hüm, onları daha, ve in tusib, ulaşırsa kime, ke sana ne, musibetün, bir musibet, yakulu, derler, ne derler? Kad ahazna, muhakkak biz almıştık neyi? Emrena, işimizi, neden önce, min qablu, bundan önce daha, ve yetevellev, dönerler, ve hum, halbuki onlar nedirler? Ferihun, ferahlanıcı kimselerdir. İn tusibke hasenetun tesu'hum ve in tusibke musibetu yekulu kad ahazna emrena min qablu ve yetevellev ve hum ferihun. Habibim, bazı muharebelerinde sana zafer ve ganimet gibi güzel bir şey ulaşırsa sana karşı besledikleri aşırı kıskançlık ve düşmanlıktan dolayı bu onları kötü eder. Ama bazen sana bozgun ve hezimet gibi bir musibet isabet edecek olursa yaptıklarını beğenerek, gerçekten biz daha önce bu felaketi gördüğümüz için cihada gitmeyerek tedbir ve sakınmayla ilgili işimizi sağlama almıştık derler de kendileri senin başına gelene sevinen ve yaptıklarıyla keyiflenen ferahlanıcı kimseler halinde toplantılarından dönerler. Habibim, senin yanından dönüp giderler.